Evet, kabul ediyorum.
ANTAKYA Belediyesi hayalleri gerçeğe dönüştürdü. Antakya Belediyesi'nin başlattığı uygulama kapsamında ilk kez bir çiftin nikahı Asi Nehri'nde bir teknede kıyıldı.
Yurtman ve Bolat ailesinin değerli çocuklarının önemli gününde bunları yalnız bırakmanız için hepinize teşekkür ediyoruz.
ANTAKYA Belediyesi önce Asi 1 ile Asi Nehri'nde tekne turları başlattı. Ardından Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş tarafından bir çiftin nikahı gezi teknesinde kıyıldı. Yahya Yurtman ile Ferah Polat adlı genç çiftlerin nikahı Asi 1 Nehri'nde düzenlenen törenle kıyılırken Asi 1 adlı teknede düzenlenen nikah töreni öncesinde Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın da iştirak ettiği bir tekne turu düzenlendi. Yahya Yurtman ile Ferah Polat çiftinin Asi 1 adlı teknede düzenlenen nikah törenine Yurtman ve Polat aileleri yanı sıra köprü üzerinde bulunan vatandaşlar da tanık oldu.
Halil'den olma, Gülsere'den doğma Yahya Yurtman'ı kendine eş olarak kabul ediyor musun?
Evet, kabul ediyorum.
Damat Bey'e soruyoruz. Hikmet'ten olma, Edirne'den doğma Ferah Polat'ı kendine eş olarak kabul ediyor musun? Biraz bağır bak, misafirler duysun.
Evet, kabul ediyorum.
Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş nikahını kıydığı genç çiftlere kahve fincanı takımı hediye etti.
Damat zor alır cüzdanı. Bu da her ihtimale karşı garanti belgesi 40-40-80. Ben de gelirsem içerim kahveyi. Hadi bakalım, hayırlı olsun, tebrik ediyoruz.